Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Gürcistan'da düşen uçakta şehit olan evlatlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır dilerim. Milletimizin başı sağ olsun. Adana'nın Pozantı ilçesinden daha birkaç hafta kadar önce geçen yolcu treni kaldırıldı. Maddi olarak zaten sıkıntıda olan ve ağırlaşan ekonomik koşullarda zorlanan vatandaşlarımız şimdi ulaşım nedeniyle sıkıntı yaşamaktalar. Ayrıca Adana-Pozantı arasında otobanda gerekli iyileştirmeler yapılmadığı için neredeyse her gün özellikle Damlama mevkiinde ölümlü kazalar yaşanıyor. Pozantı'yı Kamışlı Boğazı'ndan Çamardı Niğde'ye bağlayan yeni çevre yolunun Alpı Mahallesi bölümünde aşırı dik rampa bir an önce düzenlenmeyi bekliyor. Tır şoförleri, ağır vasıta kullananlar perişan, hem kaza riski hem de ağır akaryakıt tüketimi var. Pozantı Devlet Hastanesi'nde uzman doktor eksikliği yaşanıyor. Acil vakalar Adana'ya sevk ediliyor. Yol uzun, vakit dar. İlçede